ICTMEDIATV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Eren Ege, Gün Özeti'yle karşınızdayız. Günümüzde gelişen teknolojilerle birlikte uzay araştırmalarında önemli bir yol kat edildi. Uzay teknolojisinin ve altyapısının gelişmesiyle birlikte yeni aktörlerin yarışa dahil olması, devletlerin uzay çalışmalarına yaptığı yatırımları artırıyor. İletişim, finansal hizmetler ve savunma sistemleri olmak üzere günlük düzende önemli unsurların çoğu uzay tabanlı sistemlere bağlı bulunuyor ve bu durum birçok güvenlik ikilemini beraberinde getiriyor. Diğer dijital altyapılar ve sistemler gibi uzay teknolojilerinin de siber saldırılara karşı savunmasız kaldığını aktaran WatchGuard Türkiye ve Yunanistan Ülke Müdürü Yusuf Evmez, uluslararası güvenliğe ve uzaydan dünyaya gönderilen hassas bilgilere dair önemli verilerin siber saldırganların hedefi haline geldiğini vurguluyor. Siber suçluların sahte bağlantılarla uzay aracını hedefleyebileceğine ve bunun sonucunda iletişimin kesintiye uğrayabileceğine dikkat çeken Evmez, ulusal güvenlikte ciddi sonuçlara yol açabilecek tehlikeleri önlemek için dünya yörüngesinden çıkmadan önce birçok siber güvenlik senaryosunun ve alıştırmasının ön plana alınması gerektiğini aktarıyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun şubesiz faaliyet gösterecek dijital bankalara yönelik yeni düzenlemesi, dijital bankaların faaliyet esaslarıyla servis modeli bankacılığı hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Dijital bankacılığın faaliyet esaslarını belirleyen ve 1 Ocak 2022'den itibaren yürürlüğe girecek olan yönetmeliğe göre dijital bankalar mevduat ya da katılım bankası olmalarına göre kredi kuruluşlarının gerçekleştirebileceği tüm faaliyetleri yerine getirebilecek. Dijital bankaların kredi müşterileri yalnızca finansal tüketicilerden ve KOBİ'lerden oluşabilecek. Türkiye Bilimler Akademisi ile Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Bilim Ödülleri, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen törenle sahiplerine verildi. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, bugünün ve geleceğin güçlüklerinin üniversite, sanayi <clears throat> ve kamunun yanında toplumu da dahil edecek şekilde yenilikçi çözümlerle aşılabileceğini vurgulayarak, TÜBİTAK olarak bilim ve teknoloji alanındaki tüm faaliyetlerimizi bu yaklaşımla yürütüyor ve bilişimden savunmaya, enerjiden gıdaya, kutup araştırmalarından çevreye kadar tüm alanlarda bu anlayışı yaygınlaştırıyoruz. Birlikte geliştirme ve birlikte başarma odağında oluşturduğumuz işbirliklerinde bilgi üreten ve kullanan kurumları Ar-Ge ekosistemimizi büyütmek ve güçlendirmek için bir araya getiriyoruz açıklamalarında bulundu. İşletmelerin dijital iş ortağı Vodafone Business, 2021 yılında da müşterilerini geleceğin dijital dünyasına hazırlamaya devam etti.
Vodafone Business'ın nesnelerin interneti, 5G, bulut, siber güvenlik ve dijital tarım alanlarında sunduğu çözüm ve servislerden son bir yılda 1.2 milyon kurumsal müşteri yararlandı. Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Özlem Kestioğlu, işletmeler yeni normale hızla uyum sağlayabilmek için dijital yatırımlarını 6 yıl öne çekti. Biz de teknoloji iletişimi şirketi olarak küresel uzmanlığımızı ve yerel deneyimimizi birleştirerek işletmelerin öne çıkan ihtiyaçlarına odaklanıyoruz. Çözüm ve servislerimizden son bir yılda 1.2 milyon kurumsal müşteri yararlandı. Gelecek rotamızda altyapımızı geliştirip geleceğe hazırlayarak, kamuda sağlıktan eğitime her alanda dijitalleşme çalışmalarına destek olarak, ihtiyaç sahibi kesimler için dijital erişimi ve okuryazarlığı artırarak ve işletmelerin dijitalleşmesine destek olarak ekonomik dönüşümde yerimizi almak var, dedi. Cumhurbaşkanı kararıyla ilçelere doğalgaz ulaştırılması amacıyla BOTAŞ Genel Müdürlüğü'nün görevlendirilmesine ilişkin kararda değişiklik yapıldı. Söz konusu karar bugün resmi gazetede yayımlandı. Buna göre BOTAŞ, 3 ay içinde merkez nüfusu 15-20 bin olan ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla Enerji Bakanlığı'nın onayladığı ilçelere doğalgaz ulaştırmak üzere gerekli işlemleri başlatacak. Evet değerli izleyenlerimiz, gün özetiyle sizlerleydik. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.